Yeni bir P U B G Mobile'den herkese selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Miramar'dayız. Dur oyunumuz açılsın öyle. <laughs> ee, Miramar'dayız. Picasso'ya atlayacağım. Oradan çat bir tane silah alacağım. Fark etmez silahım. Ee, direkt çatıya çıkacağım. Arkadaşlar yeni kıyafet çıkardım. Tipime bakın yani değişti. Ayaklarım falan her şeyim. Ne oluyor lan? Hı. Şimdi uçak Picado nerede lan? O kadar girmiyorum ki yani haritayı daha yeni indirdim. Yani Miramar. Mimamar. Neyse e, arkadaşlar e, bir tane silah bulacağım. Sonra da direkt yani Picado'nun çatısına çıkacağım. Sonra da oradan bam bam bam. Şimdi geçelim Picado'ya. Ha bu arada arkadaşlar e, kanalıma yani izliyorsunuz, bir like atarsanız sevinirim ya da kanala abone olursanız daha çok sevinirim. Şimdi geçelim. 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 Hadi geçelim. Şimdi geldik. Açtık sesimizi. Adam inmiştir inşallah. Gece burası Picado. İnmediyse artık yok. Oy. Şuraya. Aa, yanlış bir dakika. Buraya net adam indi de. Tamam olur. Olur olur olur. Direkt direkt direkt. Direkt pusalım. Geldik. Yattık. Dur. Şöyle bir kavralalım. Ama gerçekten kimse gelmedi mi yani? Ağzına tüküreyim, kimse gelmedi. Neyse biz geçelim. Sonraki maça. Dur. Öyle tabi. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi yoruma yazacaksınız neden çıktın diye. Yani zaten bronz üç ligindeyim de. Ya kimse atlamadığı için bizim amacımız pusu yapmak yani. Ben bu saatten büyük ihtimalle rank kasmayacağım. Çünkü rank kasmak zor oluyor da. Ya bilmiyorum, belki kasarım ama altmış gün sonra kasarım. Çünkü e, yanlışlıkla ben Orta Doğu seçtim. altmış gün değiştiremediğim için altmış gün değiştiremediğim için e, yani Avrupa'da platinim. Asya'da işte gördüğünüz gibi işte o Asya diyorum ya, Orta Doğu'da yani bronz, bronz için yani. Hadi geçelim. Başlattık galiba. Artık bir gelsin yani. Bir dakika.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Az önceki oyun, yani az önce kimsenin gelmediği oyunda uçak sahibiyle bu uçak sahibi aynı mı? Aynı bayrak. İsminin ilk üç harfi de aynıydı galiba. Yok, iki harf herhalde. A ile başlıyordu. An. An'la başlıyordu. Bu da An'la başlıyor ve aynı uçak kaplaması ve Royal Pass'i aynı herhalde. Ben videodan sonra yazacağım. Siz gene de yorumları yazarsanız sevinirim. Oo, yargıda atacağımız. Hadi oraya in. Adamsın lan sen. Sen öyle bir adamsın ki yani. Öyle, ya yok böyle bir adam ya. Hmm. Hadi. Biraz da düzgün bir silah. Uzağa sıkabileceğim. Olur. Hileli al. Kokteyli al. İşaret fişeğini al. Bir dakika. Tamam, gereksiz. Arkadaşlar şu anda ne dediğinizi biliyorsunuz. Ya biliyorum. Şu anda bana var ya. Küfür ediyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar yani. Şey. Arkadaşlar biz tutacağız yani, bize fişek yasak. Sıkardım da adamlar adamlar basacak. Hiç uğraşamam valla. Bir de bir tane pompik yeter yani. Öyle hiç uğraşamam, böyle adamlar basacak da beni. Lan çık artık yani, Allah Allah. Lan. Hop belanı şöyle. Hop yattık. Biraz sıkalım. Dur lan. Şöyle bir fake şey yapsak, işaret fişeğini atsak. Aşağı mı düştü? Evet. Arkadaşlar şu anda diyorsunuz. Bizim bulamadığımızı sen yere at. Arkadaşlar ben de bulamıyorum da. Bize göre değil. Biz bekleyelim. Dur. Ana bu neymiş lan? Mobizen'in. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne ya? Anlamadım ben. İnşallah bir şey olmamıştır. Neyse. Lan. Lan. Lan açamıyorum. Hah. Gidelim. Arkadaşlar beklerken size bir şey anlatayım. Lan yanlışlıkla düştüm. Arkadaşlar şimdi ben e, geçen sezon rank kasıyorduk. Yani fişek, bir tane fişek buldum ben. Military atladık. Fişeği yere sıktım yani, istemedim. Ya ben pusuyorum ya. Ya takımda rank kasıyoruz. Lan.
Karşılık. İnşallah görmemiştir. Bu. Abi görmemiş olsun ya. Yanlışlıkla kalktı. Ha arkadaşlar. İşaret fişeğini yere sıktım. Sonra bir tane daha buldum. Onu da yere sıktım. Bir tane daha buldum. Bu sefer dedim ki gitti bir takım arkadaşım da bir tane buldu. Ha sıktık o zaman yani. E şimdi işaret fişeğini attım. Bir tane bulursam artık yuh derim. Dur. Bir dakika. Videosu var orada. Abi adam buraya rushlar ya. İsmi şekilliyse rushlar. Tam geliyor. Ne kadar? Lan var ya. Tam su almaya gidiyordum. Ama. Bir dakika ya. Aa, burada. Bu adam kendini deli etti valla. Bu buraya mı çıkmaya çalışıyor lan? Amacı ne lan bu adamın? Abi valla amacı ne? Hello. Arabic. Hello. Hello my Arab brothers. Dışarıda.
Kıyafetime bak lan. Ayaklarım yok. E nerede bu arr? Nerede lan? Abi ben kendimi çok belli ettim bu arada. Gerizekalı kabul et. La kabul et, kabul et. Yemeyeceğim la, geri çıkarsın. Arkadaşlar ben orada yanlışlıkla kalktım ya. Adamı adam beni gördü arkadaşlar. Arkadaşlar bir kadının üstünden geçiyor. Mükemmel. İnşallah ölmeyiz ya. Ben bu arada bu sefer kaşınmayacağım. Bir tane pompalı bile olsa yani. Alacağım, direkt çıkacağım yani. Adamlar daha büyük. Neyse en azından adama fişeğe kaptırmadık önceki videoda. Değil mi? O da bir şey. Niye kimsenin değil ki? Ne lan? Aa, U M P'ymiş. U M P, U M P, U M P, mermi, mermi, mermi. Şu ne? Adam var ya. Sesini alayım. Nereden gördü bu arada? Çık artık ya.